Şey, oradan sağa dönün, oradan gelin yukarıya. Ee, şeyden, o villanın önünde park edeceksiniz, yaya geleceksiniz oradan yukarıya. Balçık var çünkü. Oraya ev mi konur, ha buraya güneye mi konur ya? Bilmiyorum. He? Bu hoca da yıktı oraya koydu. He? Evet, buna kıyamamışlar. Evet.
Pazar günü akşam saat sekiz buçukta olan heyelan, ee, daha sonra ertesi günü tekrardan bir başka yerin kopmasıyla afatın boyutunu iki katına çıkardı. Yavuz Özdemir'in evi yıkıldı. E, peşinden e, Yavuz Özdemir'in aynı zamanda müştemilatı vardı. O da yıkıldı aşağı doğru. E, bir beş yüz altı yüz metrelik bir alana balçık, bir metre balçık yığıldı. yüz metre e, genişliğinde. E, ağaçlar vadide görüyorsunuz yukarıdan aşağı doğru. E, iş makineleri bekliyoruz. Aşağıda yollarımız kapalı. O balçık aşağıki mahallenin ortasına kadar indi. Oraları temizleyeceğiz. Yavaştan hayatı normala çevireceğiz inşallah.